Dişil enerjinizi dengeleme meditasyonu. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimleri sunar. Bir kadın dişil enerji dengesini kaybetmişse, erkekler gibi giyinmeye başlamışsa, sesini erkekler gibi kalınlaştırdıysa, erkeksi tavırlar gösterdiyse, kadınlığı, anneliği yanlış bir algıyla küçümsüyor, değersizleştiriyorsa, eşcinselliğe gidiyorsa, kadının bedeninde tüylenme artıyorsa, tek tük sakal bıyık çıkıyorsa, bundan kurtulmak istiyorsa eğer kişi, gözünü kapatıp uçsuz bucaksız bir buğday tarlası hayal etsin. Kim şu anda canlı yayında dişil enerji dengesini sağlamak istiyorsa, buğday tarlası hayal etsin. Ben susuyorum. Bir dakika tarlayı görün. Yaş kırk beşi aştıysa, hayal edeceğiniz tarla büyük ihtimalle sararmıştır. Hasat edilmiştir tarla. Ara ara boşluklar vardır tarlada. Toprak vardır. Toprak görünür. Çatlamıştır belki de. Bütün tarlayı boşluksuz şekilde yemyeşil buğday başaklarıyla dolu görün. Buğday başaklarının boyu omuzlarınıza gelsin. Buğday başaklarının arasında dolaşın. Ben susayım. Tarlayı boydan boya dolaşın, dokunun buğdaylara, çarpın onlara ve buğdaylardan yağ çıkarın. Tarlada dolaşırken buğday yağını başınızdan bütün bedeninize dökün. Bir dakika.
Tarlada dolaşıyorsunuz. Gündüz bitti, gece başladı, gökyüzünde apaydın, parlak bir dolunay. Ayın ışığında ilerleyin buğday tarlasında. Toprak incecik, yumuşacık, pudra gibi. Siz giderken buğday tarlasında sol yanınızda kız çocuklar, sağ yanınızda erkek çocuklar yürüsün. Siz yürürken buğday tarlasında kız çocuklarının yanında kediler yürüsün sol yanınızda. Kaplanlar yürüsün, ceylanlar yürüsün, tavuklar yürüsün, koyunlar yürüsün, inekler yürüsün sol yanınızda. Siz yürürken buğday tarlasında sağ yanınızda erkek çocukların yanında köpekler, aslanlar, geyikler, horozlar, koçlar yürüsün. Siz yürüyün, onlar yürüsün. Ay, ay aydınlatsın önünüzü. Ben susayım. Yemyeşil buğday tarlasında yürüyün. Bir dakika. Buğday tarlasının içinde zeytin ağaçları görün. Güçlü zeytin ağaçları. Kökleri toprağın içinde muntazam. Gövdeler sağlam. Dallar güçlü, yapraklar yemyeşil ve mor iri meyveler var dallarda. Olgun zeytinler. Yürüyün. Buğday, buğday tarlası içinde, zeytin bahçesinde, sol yanınızda kız çocukları, kediler, kaplanlar, tavuklar, ceylanlar, koyunlar. Sağ yanınızda erkek çocuklar, köpekler, aslanlar, geyikler, koçlar. Yürüyün, zeytin tanelerini doldurun sepetinize, yağ çıkarın onlardan, saçınızdan bütün bedeninize dökün yağları.
Buğday demek dişil enerji demek. Zeytin demek dişil enerji demek. Kız çocukları, kediler, kaplanlar, tavuklar, koyunlar, ceylanlar, dişil enerji demek. Erkek çocuklar, köpekler, aslanlar, koçlar, horozlar, eril enerji demek. Siz analar, dişil enerjinizi dengelerken analık şefkatiniz artıyor. O yüzden sol yanınızda kız çocukları, sağ yanınızda erkek çocukları ile yürüyorsunuz. Buğday tarlalı zeytin bahçesinin ortasında bir taht var. Yüksekçe bir yerde. Gidin o tahta oturun. Kız çocuklarını sol dizinize alın, erkek çocuklarınızı sağ dizinize alın. Ayı indirin gökyüzünden yere sol dizinizin üstüne koyun. Güneşi indirin gökyüzünden yere sağ dizinizin üstüne koyun. Ay, dişi, güneş, erkek. Analık duygusu dizlerinizde. Analık duygusu bedeninizde. Sol dizinize Türkiye haritasını koyun, sağ dizinize Girit adasının haritasını. Sol dizinize Kuzey Kıbrıs'ın güneyini koyun. Sağ dizinize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni. Sol dizinize İstanbul'u koyun, sağ dizinize Çanakkale'yi. Ben susayım, siz hayal edin. İnsan gözleri açıkken bilinçli zihniyle bir çalışma yaptığında okyanustaki damla kadar sonuç alır. Bir insan gözlerini kapatıp da ruhuyla meditasyon yaptığında okyanus kadar sonuç alır. Şu anda ruhunuzla bu meditasyondasınız. İnşallah Dişil enerji dengeniz en uygun hale gel, i, yor, gel, di. İnsan meditasyon sırasında yedinci vadiye gelir. Ten, dil, burun, kulak, göz, zihin altı vadisi geride kalır. Ruh vadisine ulaşır insan. Yedinci vadi ruhtur. İnsanlar bilinçli zihinleriyle çalışma yaparken altıncı vadide kalırlar. Altıncı vadi okyanusun damlası kadar iş görür. Yedinci vadi okyanusun kendisi kadar iş görür. İnşallah şu an dişil enerji dengenizin yerine gelmesi için yaptığınız bu çalışma size en uygun, en güzel sonucu versin. Gözlerinizi açınız. Refik, Korkmaz, bilinçaltı sembol dili eğitimleri, dişil enerjinizi dengelemek meditasyonunu sizlere sundu. Manisa Kaf Dağı'ndan, Zümrüt Anka yatağından hepinize selamlar, saygılar. Evren ötemiz sonsuz.